Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde yapıp yiyebileceğiniz en güzel elmalı keki yapacağız. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, kek harcımız için uygun bir karıştırma kabına oda ısısında çok güzel bir şekilde yumuşamış olan 110 gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 250 mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağı sıvı yağ ve aynı bardak ölçüsüyle 1,5 su bardağı şeker ilave ediyorum ve mikserle homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Ve yaklaşık 2-3 dakika çırptıktan sonra krema kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bir yandan çırpmaya devam ederken oda ısısındaki 4 tane yumurtayı da teker teker içine ilave ediyorum. Ve yumurtaların hepsini ekledikten sonra 1 yemek kaşığı tarçın ekliyorum ve mikserle karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra mikseri bırakıyorum ve şimdi içerisine yine 250 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum ve şimdi spatula ile güzelce karıştırıyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar güzelce karıştırdıktan sonra şimdilik bir kenara alıyorum ve elmaları hazırlıyorum. Ben büyük olduğu için 2 tane elma kullandım. Eğer elmalarınız küçükse 3 tane kullanabilirsiniz. Evet, elmaların kabuklarını soyuyorum ve videoda gördüğünüz gibi küçük küçük küpler şeklinde doğruyorum. Ve doğramış olduğum elmaları kek harcına ilave ediyorum. Daha sonra yine 250 mililitrelik su bardağı ile dişe gelir bir şekilde ufalamış olduğum 1 su bardağı ceviz ve 1 çay bardağı beyaz damla çikolata ilave ediyorum. Çikolatanız yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Evet, eklemiş olduğum malzemelerle beraber de güzelce karıştırıyorum ve güzelce karıştıktan sonra kek harcımız hazır. Bu arada fırınımı alt üst 160 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken tereyağı ile yağlamış olduğum borcama kek harcını boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum.
Ve daha sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kek benim fırınımda 35 dakikada pişti. Fakat her zaman belirttiğim gibi bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim ve videoda gördüğünüz gibi üzeri kızardığında fırından çıkartalım. Evet, keki biraz soğuttuktan sonra kare dilimler şeklinde kesiyorum ve hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada bütün samimiyetimle belirtmek istiyorum ki inanın şu ana kadar yediğim en güzel elmalı kekti ve ben çok eminim ki sizin de yediğiniz en güzel elmalı kek olacak. O yüzden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.